Tamam. Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kolay gelsin. Duvarımızı örmeye başladık. Yer Kemalpaşa olacak. Kolay gelsin Volkan abi.
Sağ ol canım benim. Herkese selamlar.
Aleykümselam. Evet Kutbettin amcam kolay gelsin.
Eyvallah eyvallah kardeşim.
Şu anda sizi kameraya çekiyorum. Bilginiz olsun.
Ee, YouTube'da da paylaşacağız herhalde bunu.
Evet.
Evet, her türlü duvar işlerini yapıyoruz.
Yer Kemalpaşa olacak.
Evet, her türlü duvar işlerimizi yapıyoruz arkadaşlar.
Duvar, sıva, alçı, boya, fayans. Bütün tadilatlarınız yapılır itina ile.
Evet.
Evet. Betonu da biz döktük. Tablasını yaptık. Gördüğünüz gibi. Evet.
Duvar örme sistemlerimiz de çok güzel.
Kut Kutbettin ustamız çalışmaya devam ediyor daha.
Böyle hızlı bir şekilde işimizi yapıyoruz.
Seri şekilde, hızlı şekilde.
Evet. Herkese selamlar İbrahim'ciğim.
Teşekkürler. Aleykümselam. Volkan ustam.
Herkese selamlar.
Aleykümselam.
Aleykümselam Volkan Usta.